Beni kurtaran çocukların adını öğrenebilir miyim?
Önce biz senin kim olduğunu öğrenelim evlat.
<laughs> Ben mi? <laughs> Ben buradan geçen bir obalıyım.
Obalısın demek. Hangi obadansın?
Karga. Karga obasındanım.
Karga Obası mı? Daha önce hiç duymamıştım.
Bu yolun aşağısında. Gelmek ister misiniz?
Teşekkür ederiz. Yolumuz uzun. Arkadaşlarımızı bulmalıyız.
Arkadaşlarınız nerede yaşıyor?
Yakınlarda.
Öyle mi? Belki ben size yardımcı olabilirim. İsimleri ne?
Mehmet ve Tuğrul Beyleri yakaladık. Peki şimdi ne yapacağız?
Bekleyeceğiz.
Daha ne kadar bekleyeceğiz? Hemen saraya gidip Şahin Bey'i kurtaralım. Bizi beklediklerini biliyorsun.
Hemen saraya gidemeyiz. Önce plan yapacağım. Ve öyle güzel bir plan yapacağım ki herkes bana boyun eğmek zorunda kalacak.
Arkadaşlarınız kim?
Yolcu yolunda gerek. Biz yolumuza devam etsek iyi olacak.
Durun, hemen gitmeyin. Siz beni kurtardınız. Ben de sizin için bir şey yapmak isterim.
Buna hiç gerek yok.
Karnınız aç mı?
Hayır, teşekkürler. Biz gerçekten gitmeliyiz.
Ama daha adınızı bile bilmiyorum.
Benim adım Alpman. Bu da arkadaşım Oğuzhan ve Kadir amca.
Bu isimleri bir yerden hatırlıyorum ama nereden?
<laughs> Hoşça kal Badur.
Güle güle Alpman, Oğuzhan, Kadir amca. Yolunuz açık olsun.
Sağ olasın.
Acaba nereden hatırlıyorum?
Hadi baybars. Biraz daha. Biraz daha yüksel, göremiyorum.
Aa, çok zor böyle durmak.
Biraz daha dayanmalısın.
Buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyız.
Veya saraya haber göndermenin bir yolunu.
Belli ki Şahin denen adamla bir şeyler çeviriyorlar.
Orası kesin.
Planları her neyse öğrenmenin bir yolunu bulmalıyız.
Hı hı.
Hadi baybars, az kaldı.
Ah kafam, yüzüm, tekrar kafam.
Sayıklamayı bırak da biraz daha yüksel. Biraz daha.
Alpman ve Oğuzhan çoktan konakladığımız yere gelmiştir.
Bizi bulamayınca endişelenmiş olmalılar.
Toplam 3 kişiler. Daha fazla adam görmedim ben.
3, evet. Ama ormanın her yanına döşedikleri tuzaklardan söz ettiler.
Çocuklarla konuşsak iyi olacak.
Baybars ne yapıyorsun?
Ah, sanırım buradan asla çıkamayacağız.
Çocuklar buraya gelin.
Şimdi bizi dikkatli dinleyin.
Birlikte çalışırsak buradan çıkabiliriz.
Ah tabii. Bunu bir de Baybars'a söyleyin.
Ben elimden geleni yaptım. Sen düştün.
Beni düşüren sensin. Bir de elimden geleni yaptım diyor.
Çocuklar, çocuklar. Tam da bunu söylüyoruz. Birbirimize destek olmalıyız.
Tahminlerime göre bu çukurdan çıkmak çok zor.
Keşke tahminlerini düşmeden önce söyleseydin Kaçkar.
Çok zor ama imkansız değil. Bir yolunu bulacağımıza eminim.
Biz de öyle.
Burası değerli eşyalarla dolu.
Şunlara bak. Desene iyi ganimet bulduk. <laughs>
Peki ne yapacağız bunları?
Yiyecekler kalsın. Kumaşlar ve diğerlerini Badur kervansarayda satsın.
Tamam.
Nerede o?
Meyve toplamaya gitmişti. Hala dönmedi.
Burada yapılacak bir sürü iş var. O kim bilir nerelerde oyalanıyor. Şaşkın.
Ne düşünüyorsun Alpman?
Badur'u ve Karga Obası'nı. Öyle bir oba var mı gerçekten?
Sanmıyorum.
Bize yalan mı söyledi yani?
Olabilir.
Babamları görmüş olabilir mi?
Bilmiyorum Alpman. Yine çok soru soruyorsun.
Geri dönüp Badur'a soralım mı?
Eğer bir şey bilmiyorsa bu bizim için vakit kaybı olur.
Ve bizim kaybedecek bir anımız bile yok.
Hava çok sıcak bugün. Güneş kıpkırmızı.
Baybars, bir şey konuşmaya çalışıyoruz.
Ben de şarkı söylemeye çalışıyorum.
O zaman sessiz söyle.
Çok sıcak, sıcak. O kadar sıcak ki dayanamıyorum.
Ben de dayanamıyorum Baybars. İçinden söyle.
İçimden şarkı söylemek mi? Hiç zevkli değil. Hiç değil.
Ama biz de burada konuşmaya çalışıyoruz.
Ben de çalışmaya çalışıyorum.
Herkesin işi var Baybars. Lütfen.
Ama şarkı söylemek istiyorum.
Baybars.
Melike.
Baybars.
Efendim.
Susar mısın?
Hayır.
Yeter! Herkes sussun.
Sadece şarkı söylüyorduk.
Söylemeyin. Hiç sevmem.
Neden?
Neden mi? Nasıl neden?
Yani neden şarkı söylemeyi sevmezsin?
Bilmem. Hiç düşünmedim.
Güzel. Sen bunu düşün, sonra bize anlat.
Gülmeyin! Gülmeyin dedim.
Yeter. Durmadan emirler vermeyi bırak karga. Onlar çocuk, istediklerini yaparlar.
Benim bölgemde yapamazlar.
Elmaları toplamaya gidelim. Toplarken eğlenelim. Birlikte eğlenmek güzel.
Aa, bu bitmeyecek.
Susmuyorlar. Ne yaptıysam susmuyorlar.
Onları serbest mi bıraksan karga? Yani bize de yazık.
Elma, armut. Armutları toplamaya gidelim. Toplarken eğlenelim.
Şimdi de armutları söylemeye başladılar. Dayanamıyorum artık.
Acaba başka şarkı bilmiyorlar mı?
Bıktım senden, yeter artık. Bu ne böyle? Aa, susun.
Demek bilmiyorlar.
Kiraz toplamaya gidelim mi? Kirazları toplamaya gidelim. Bütün meyveler çok güzel.
Uzun zamandır ortada yoklar.
<laughs> Onları buradan uzak tutmanın yolunu bulduk.
Diğer adama ne oldu?
Sesimizden kaçmış olabilir.
Aa, ne güzel şarkı söylüyorsunuz.
Güzel mi?
Evet, ben de size katılabilir miyim?
Olmaz.
Ama neden?
Çünkü bu biz çocuk şarkıları söylüyoruz.
Ben de bilirim çocuk şarkısı. Tepedeki kiraz ağacı, sonra kaplanlar kükredi mi, nehir akar su gider.
Şey...
Nehir akar, su gider. Acaba nereye gider?
Ay, beterin beteri varmış. Dur dur söyleme.
Niye? Ne oldu? Beğenmediniz mi yoksa?
Yok yok, o yüzden değil. Sana şeyi söylemek istedik. Karga seni sorup duruyordu.
Karga beni mi sordu?
Badur nerede dedi.
Badur nerede dedi, öyle mi? Çok mutlu oldum.
Mutlu mu oldun?
Karga herkesi sormaz öyle. Demek beni merak etti. Ne kadar düşünceli değil mi?
Ne demezsin.
Gidip kargayı görsem iyi olacak. Karga, karga, beni mi merak ettin?
Şşt. Badur, nerede kaldın sen?
Bataklığa düştüm.
Düşmesen şaşardım. Şu arabadaki yiyeceklerden çukurdakilere ver de sussunlar.
Arabadaki yiyeceklerimizi bulmuşlar. İşte şimdi çok kızdım.
Badur, dur. Bataklığa mı düştüm dedin?
Evet.
Peki bataklıktan nasıl çıktın?
İki çocuk ve bir amca beni kurtardı.
Duydunuz mu? İki çocuk ve bir amca dedi.
Etrafta birileri mi var?
Yok yok. Onlar gezgin. Arkadaşlarını arıyorlarmış. Çoktan gitmişlerdir.
İsimlerini söylediler mi?
Kadir, Oğuzhan ve Alpman dedi. Bu isimleri bir yerden tanıyorum ama nereden?
Alpman ve Oğuzhan mı dedi dedin?
Eyvah!
Badur, ben yanlış mı duydum? Yoksa sen Alpman'la Oğuzhan'ı mı gördün?
Evet, sizden iyi olmasın. Çok iyi çocuklardı.
Emin misin?
Hem de çok eminim. Onlar olmasaydı bataklıktan çıkamazdım.
Hala hiçbir şey anlamadın değil mi?
Ha anladım. Sanırım anlamadım.
Alpman ve Oğuzhan, öne çıkın. Gözcü, merdiveni getir.
Ne oluyor karga?
Bu seni ilgilendirmez Mehmet Bey.
Çocuklar söz konusuysa ilgilendirir.
Önce neler olduğunu söyle.
Oğullarınızla konuşmak istiyorum.
Ne konuşacaksan burada konuş.
Oğuzhan, bence Badur'un peşinden gitmeliyiz.
Yine mi Badur?
Evet ama...
Babamları arıyoruz Alpman, hatırlatırım. Ayrıca Kadir amca geri dönmek vakit kaybı olabilir dedi.
Evet ama ya Badur bir şey biliyorsa?
Ben bir an önce babamları ve arkadaşlarımı bulmak istiyorum. Özellikle de babamı. Bilmem anlatabildim mi?
Kadir amca.
Badur meselesi mi? Benim de aklıma takılmadı değil. Galiba bir baksak fena olmayacak.
Ama Kadir amca, babamlar. Önce babamları bulmalıyız.
Belki de bu sayede bulacağız.
O kadar yol geldik. Ben geri dönmek istemiyorum.
Birbirimizden ayrılmasak iyi olur Oğuzhan.
Alpman haklı.
Aa, Alpman, Alpman, Alpman. Her zaman haklı.
Anlaşıldı. Oğuzhan, Alpman, buraya gelin. Bir gün Nasrettin Hoca'ya iki adam gelmiş.
Nasrettin Hoca kim?
Hem çok eğlenceli hem de bilge biridir Nasrettin Hoca. Efendim neyse, adamların ikisi de birbirinden şikayetçiymiş. Nasrettin Hoca birini dinlemiş, demiş haklısın. Sonra diğer adamı dinlemiş, ona da haklısın demiş. Adamlar şaşırmış. Bunun üzerine Nasrettin Hoca'nın karısı, aman hoca ikisine de haklısın diyorsun, nasıl olacak bu iş demiş. Nasrettin Hoca hanımına da dönüp, hanım sen de haklısın demiş.
Ha?
<laughs> Yani ben seni anlıyorum Oğuzhan. Bir an önce babanı bulmak istiyorsun. Ayrıca Alpman'ı da çok iyi anlıyorum. O da her ihtimali değerlendirmek istiyor.
Pekala. Önce Badur'a bakalım. Sonra yolumuza devam ederiz.
<laughs> Anlaştık.
Ama bir daha geri dönmek yok.
Anlaştık.
Badur, buraya gel.
Söyle bakalım Badur. Şu iki çocuktan hangisi Alpman, hangisi Oğuzhan?
İkisi de değil.
Hayır, Oğuzhan benim.
Ben de Alpman'ım.
Öyle mi? Ben de başka bir Alpman ve Oğuzhan'la tanıştım.
Hı? Alpman ve Oğuzhan'la mı tanıştın?
Şşt, bu imkansız. Alpman ve Oğuzhan biziz.
O zaman ben kimle tanıştım?
Alpman ve Oğuzhan dedin ya.
Alpman ve Oğuzhan biziz.
Şimdi siz Alpman ve Oğuzhan'sanız ben hangi Alpman ve Oğuzhan'la tanıştım o zaman?
Sen gerçek Alpman ve Oğuzhan'la tanıştın şaşkın. Bunlar Alpman ve Oğuzhan değiller.
Kafam karıştı.
Karışmasın kafan. Dikkatli dinle.
Sen bizi dinle Badur. Oğuzhan ve Alpman biziz.
Değilsiniz.
Öyleyiz.
Değilsiniz.
Öyleyiz.
Değilsiniz.
Değiliz.
Öylesiniz.
Değiliz.
Öylesiniz. Siz Alpman ve Oğuzhan'sınız.
Evet, şimdi anladım. Siz gerçek Alpman ve Oğuzhan'sınız.
Aa, hayır, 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 şaşkın.
Ama sen de öyle dedin.
Aa, beni de şaşırttınız.
<laughs> Şaşkın karga.
Susun dedim. Size susun dedim. Senin yüzünden usturlabım kırıldı.
Ama usturlabı ben düşürmedim ki.
Artık bu işleri bırakmalıyım.
Peki o zaman ne iş yapacağız karga?
Sen değil şaşkın. Ben bırakıyorum.
Ama neden?
Çünkü bir türlü susmuyorsun.
Ben mi?
Yok ben.
Neden susmuyorsun?
Sen şimdi senin gördüğün Alpman ve Oğuzhan'ı bulana kadar ormanı aramaya başlıyorsun. Onları bulmadan da geri dönmüyorsun. Anlaşıldı mı? Ayrıca usturlabımı da tamir edersen çok sevinirim.
Badur, Badur. Pişt, yaklaş. Usturlabı ben tamir ederim.
Gerçekten mi?
Evet ama bazı aletlere ihtiyacım var. Eşyalarımız arasından alet çantamı getirirsen sen dönene kadar usturlabı bitirmiş olurum.
Bunu benim için yapar mısın?
Kargayı kızdırmak istemeyiz, değil mi?
İstemeyiz.
Çantamı getir, usturlap çalışsın. Tercih senin.
Of, samanlıkta iğne aramak gibi. Badur'u nasıl bulacağız?
Bataklığa gelmek üzereyiz.
Durun.
Ne oldu?
Bir ses var.
Kurtlar mı?
Belki de sırtlanlar.
Oklar.
Bir ayıymış.
Hiç merak etmeyin. Sizi kurtaracağım.
Badur,
Ayı, ayı geri çekil. Ayı, ayı. Geri çekil. Ah, saldırıya uğradım. Ayı beni yiyecek. Ayı beni yiyecek. Yardım edin.
Ayı şu an böğürtlen yiyor.
Hı? Otur. Aferin. <laughs> Size merak etmeyin demiştim. Yine karşılaştık.
Aslında biz seni arıyorduk.
Öyle mi? Ne tesadüf. Ben de sizi.
Hı?
Bizi mi?
Sizinle tanışmak isteyen birileri var. Gelin benimle.
Kimmiş bu tanışmak isteyenler?
Adı Bey.
Bey mi? Bey kim?
Bey, Bey. Adı Bey.
Bey diye bir isim hiç duymamıştım.
Tamam, seninle geliyoruz Badur.
Hı? Ne?
Madem bizimle tanışmak istiyorlar, gitmeliyiz değil mi?
Harika. Beni takip edin. Onları ikna etmeyi başardım. Karga buna çok şaşıracak.
Kadir amca, nereye gidiyoruz?
Bir planım var.
Gelmiyor musunuz?
Geliyoruz, geliyoruz.
Biz buradan kaçmaya çalışırken sen o adamların usturlabını tamir ediyorsun.
Hı hı.
Bize yardım etmeyi düşünüyor musun?
Düşünüyorum.
Usturlabı tamir ederek mi?
Evet, onu Badur'a verebiliriz.
Beni gerçekten dinlemiyorsun değil mi?
Seni dinlemiyorum. Çünkü bununla uğraşıyorum.
Ha? Kayayı delmeyi başarmışsın. Ben o kadar denedim olmadı.
Şşt, sessiz ol. Biri duyacak.
Nasıl yaptın?
Nasıl olacak? Alet çantamdaki aletler sayesinde.
Ha, demek o yüzden usturlabı yapmaya gönüllü oldun.
Tahminlerime göre sonunda anlayabildin.
Ben de sana yardım edeyim.
İkimizin yapması dikkat çeker. Siz diğerlerini oyalayın.
Tamam.
Hep bir atım olsun isterdim ama hiç atım olmadı. Sürekli atların peşinde koşardım. Hatta bir keresinde koşan bir atın kuyruğuna dokunmayı başarmıştım. Sonra bir keresinde de atın çiftesini yemiştim. Beni öyle uzağa fırlattı ki güneşe kadar uçtuğumu sandım. <laughs> Ama hala atları çok seviyorum.
Biz de.
Yaklaştık mı?
Evet, şu ağaçlardan hemen sonra. Bu anlattığım olay ne ki? Bir keresinde de attan düşmüştüm. <laughs> Yok yok, iki kere düşmüştüm galiba. <laughs> Bizim obada yaşayan herkesin çok sevdiği bir abi vardı. Atın üzerinde öyle hızlı giderdi ki onun bir gölge olduğunu düşünürdük. Uzun zaman oldu tabii. Abi bana at binmeyi öğretti ama dediğim gibi benim hiç atım olmadı.
Demek hiç atın olmadı.
Olmadı karga.
Vah
Ben de Alpmanlara anlatıyordum.
Ne anlatıyordun?
Hiç atımın olmadığını.
Kime anlatıyordun?
Alpmanlara.
Kime?
Alpman, Alpman, Oğuzhan buradaydılar.
Demek oradaydılar.
Evet, tam arkamdaydılar. Birlikte konuşarak geldik. Hatta Kadir amca da vardı. Alpman, Oğuzhan, neredesiniz?
İşte bulduk onları.
Başardık.
Baba.